Canlılar ihtiyacı olan maddeleri yaşadıkları ortamdan alır ve gerekli kullanım sonrası bu maddeleri ortama geri verir. Maddelerin ekosistemdeki bu dolaşımına madde döngüsü denir. Madde döngüleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Canlıların solunum yapması atmosferdeki karbondioksidi artırır demiş. Canlıların solunum yapması, solunumda ne kullanılır? Oksijen kullanılır, karbondioksit verilir. Dolayısıyla evet, canlıların solunum yapması karbondioksit oranı artar. Yıldırım, şimşek ve volkanik patlamalar azotun ekosisteme girmesini kolaylaştırır. Bunu da söyleyebiliriz. İki şekilde dahil olur azot. Bu da yıldırım, şimşek, volkanik patlamalar bir tanesidir. Bitkilerin terlemesi atmosferdeki su buharını azaltır. Yanlış, tam tersi. Bitkilerin terlemesi atmosferdeki su buharını artırır. Burada azaltır demiş. Bu yanlış. Klorofilli bitkilerin fotosentez yapması atmosferdeki oksijeni artırır. Fotosentezde çünkü oksijen üretilir. Dolayısıyla bu da doğru. Bataklıkların kurutulması su döngüsüne zarar verir çünkü su kurutulduğundan dolayı doğru. Yanlış olan C seçeneğidir. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaştığı alanlarda plankton adı verilen bitkisel ve hayvansal tek hücreli canlıların sayısı oldukça fazladır. Bu alanlar biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir. Haritada verilen bölgelerden hangilerinin bu duruma örnek olarak hangileri bu duruma örnek olarak gösterilemez demiş. Evet, baktığımız zaman bir numaralı bölgede Gulf Stream sıcak su akıntısı ve soğuk su akıntılarının karşılaşma alanıdır, Labrador gibi. Dolayısıyla örnek verilir, gösterilir. 4. Oyashio ve Kuroshio akıntılarının karşılaşma alanı olduğundan dolayı Japonya'nın olduğu bölge örnek olarak verilir. 3'te Benguela soğuk su akıntısı, 2'de Peru soğuk su akıntısı etkili. Dolayısıyla burada akıntıların karşılaşma alanı söz konusu değil. Bu nedenle evet, bahsedilen akıntıların karşılaşma alanlarındaki planktonların fazla olması durumuna örnek verilemez. Doğru cevabımız 2 ve 3'ün olduğu C seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri besin zincirinin işleyişini bozan insan faaliyetlerine örnek gösterilebilir? Evet. Besin zincirinin işleyişini bozan. Birincisi baraj çevrelerinin ağaçlandırılması. Bu nedir? İşleyişe zarar vermez. Çünkü ağaçlandırma erozyonun azalmasında etkilidir. Dolayısıyla yine oksijen ve karbon döngüsünün dengesinde etkilidir. Meralarda planlamaya dayalı dönüşümlü otlatma yapılması. Planlamaya dayalı dendiği zaman aşırı otlatılma olduğu zaman bu zararlıdır. Ancak planlamaya dayalıysa evet, bu örnek gösterilemez yine.
Tatlı su göl havzalarının tarıma kazandırılması. Eğer tatlı su göl havzaları tarıma kazandırılırsa su döngüsüne müdahaledir. Dolayısıyla bu bölgede besin zincirinin işleyişi bozulabilir. Dolayısıyla bir örnek gösterilir. Delta ovaları üzerine tarıma dayalı sanayi tesislerinin kurulması yine bu bölgedeki besin zinciri bozulur. Besin zincirinin işleyişini bozan insan faaliyetlerine örnek gösterilebilir diyor. Evet, 3 ve 4 gösterilir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Ekosistem, biyosferde birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan canlılar ile bu canlıları saran çevreden oluşur. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemin cansız unsurlarından kimyasal organik maddeler arasında yer almaz? Evet, ekosistemin unsurlarına genel olarak baktığımız zaman ekosistem genel olarak canlı unsurlar ve cansız unsurlardan oluşur. Cansız unsurlar kendi arasında fiziksel unsurlar ve kimyasal unsurlar şeklinde, kimyasal unsurlar da organik unsurlar ve inorganik unsurlar şeklinde sınıflandırılır. Bizden istenen ne? Kimyasal organik maddeler arasında yer almaz. Evet, baktığımız zaman protein kimyasal organik madde, karbonhidrat kimyasal organik madde, vitamin kimyasal organik, yağ kimyasal organik, karbondioksit ise nedir? Kimyasal inorganik maddedir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Ahmet öğretmen öğrencilerinden su ekosistemlerinde biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanları sormuştur. Evet, birinci öğrenci göllerin açık havzalı olduğu yöreler. Eğer açık havzalı tatlı su gölüdür. Dolayısıyla biyoçeşitlilik açık havzalı göllerde, tatlı su göllerinde fazladır. Doğru cevap vermiş. İkinci öğrenci tropikal kuşakta mercan resifleri de yine canlıların beslenmesinin oldukça uygun ortamlar oluşturduklarından dolayı evet biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanlardır. Üçüncü öğrenci akarsuların denize döküldüğü ağız kısımları, tatlı ve deniz suyun, tatlı ve tuzlu suyun karışma alanları dolayısıyla organik madde bakımından zengin yerler. Akarsular çünkü taşıdıkları malzemeleri buraya boşaltırlar. Bu da doğru verilmiş cevaptır. Dördüncü öğrenci denizlerin yüzeye göre çok derin bölümleri. Evet, 200 metreden sonra derinliğe gittikçe biyoçeşitlilik azalır. Dolayısıyla bu doğru değil. Beşinci öğrenci sıcak ve soğuk okyanus akınlarının karşılaşma alanları yine biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanlarda doğrudur. Cevaplarını vermiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevabın doğru olduğu söylenemez. Evet, dördüncü öğrencinin verdiği cevap doğru değil. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıdaki görselde tropikal kuşak denizlerindeki mercanlar gösterilmiştir. Bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bazı balıkların beslenmesini sağlar. Evet, bunu söyleyebiliriz. Mercanlar balıkların beslenmesi için uygun ortam oluşturur. Deniz suyu sıcaklığının ortalaması 23-25 derece kadardır. Sıcak bölgelerde, ekvatoral bölgeye yakın yerlerde, tropikal kuşakta. Dolayısıyla doğrudur. Besin maddeleri bakımından fakirdir. Yanlış. Eğer fakir olsa zaten balıkların beslenmesini sağlayamaz. Bu yüzden biyoçeşitliliğin fazla olduğu yerlerdir. Farklı canlıların yaşamasına ve tür çeşitliliğinin artmasına katkı sağlar. Bu da doğru söyleyebiliriz. Canlıların beslenme ve barınma alanıdır söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Ramsar Sözleşmesi'ne göre sulak alanlar çekilmiş halde ve derinliği 6 metreden az olan doğal ya da yapay, devamlı veya geçici, tatlı, acı veya tuzlu, durgun veya akıntılı bütün suların yanı sıra bataklık, sazlık ve turbalık alanlar ile denizlerin gelgit hareketlerinin çekilme devresinin 6 metreye geçmeyen derinlikteki kısımlarını kapsamaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Ramsar alanları arasında yer almaz? Türkiye'de 14 tane alan Ramsar alanı olarak ilan edilmiştir. Dolayısıyla baktığımız zaman Kızılırmak Deltası Samsun'daki, evet, bu Ramsar alanlarından biridir. Kuyucuk Gölü Samsun, Kars'taki, bu da Ramsar alanlarından. Burdur Gölü Burdur'daki Ramsar alanı. Abant Gölü Ramsar alanı olarak ilan edilmemiştir. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Meke Mağarı, Meke Gölü Konya'daki Ramsar alanı olarak ilan edilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Suyun sıvı, katı ve gaz halde yeryüzü ile atmosfer arasındaki sürekli yer değiştirmesine hidrolojik döngü veya su döngüsü denir. Aşağıda verilen insan faaliyetlerinin hangisinin su döngüsüne zarar verdiği söylenemez? Suyun yönünün değiştirilmesi, evet, suyun akış yönü değiştirilirse Aral Gölü'nde olduğu gibi Aral Gölü'nü besleyen ırmakların yönü değiştirildiği için Aral Gölü kurumuş. Dolayısıyla bu söylenebilir. Suyun yönünün değiştirilmesi su döngüsüne zarar vermektedir. Ormansız alanların ağaçlandırılması, evet, ağaçlandırma oldukça önemli. Erozyonda yine sel ve taşkınların engellenmesinde ağaçlandırma yapılması. Çünkü ağaçların kökleri suları tutmaktadır. Bu söylenemez. Yeraltı sularının aşırı tüketilmesi Konya Ovası'nda olduğu gibi su döngüsüne zarar verdiği söylenir. Sulak alanların kurutulması yine aynı şekilde su döngüsüne zarar verir. Kentlerde yüzeylerin asfalt ve betonla örtülmesi, suların aniden akışa geçmesi, sel ve taşkınların ortaya çıkması, denize ulaşması vesaire bunlar da zarar verir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Su ekosistemleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin yanlış olduğu söylenebilir? Bakıyoruz, denizlerdeki fotosentez olayı yüzeyden derinlere doğru azalmaktadır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Doğru. Yüzeyde oksijen daha fazla. Derinlere doğru gittikçe oksijen azalmakta. Tropikal bölgedeki mercan resifleri canlılar için beslenme ve barınma alanlarıdır. Bu da doğru. Bu yüzden mercanlar canlı çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerdir. Akarsuların deniz ya da okyanuslara döküldüğü ağız kısımlarında biyoçeşitlilik fazla. Tatlı su ve deniz suyunun birbirine karıştığı yer, akarsuyun aşındırıp taşıdığı malzemeleri biriktirdiği alan. Bu da doğru söylenebilir. Akarsuların getirmiş olduğu tortuların biriktiği gölün kıyı kesimleri tür bakımından daha zengindir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Bu da doğru. Tuzlu, acı veya sodalı göllerdeki biyoçeşitlilik tatlı su göllerden fazladır demiş. Yanlış. Acı, tuzlu veya sodalı göllerdeki biyoçeşitlilik daha az. Tatlı sulu göllerde ise daha fazladır. Bu dolayısıyla yanlış. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Depremler, volkanik faaliyetler, kütle hareketleri ya da meteor düşmesi gibi olayların okyanus sularında oluşturduğu dev dalgalara tsunami denir. Deprem sonucunda oluşan tsunamilerin görülme sıklığı daha fazladır. Tsunami dalgaları önlerine kattıkları her şeyi kilometrelerce sürükleyebilir. Buna göre Japonya'da meydana gelen 9 şiddetindeki bir deprem sonucunda oluşan tsunami'nin aşağıdaki ülkelerin hangisinin kıyısında etkili olması beklenmez? Evet, baktığımız zaman Japonya'nın bulunduğu bölge Büyük Okyanus, Pasifik Okyanusu. Dolayısıyla Pasifik Okyanusu ateş çemberinde yer alan ülkelere baktığımız zaman Şili bu bölgede yer alır. Dolayısıyla etkilenir. Amerika Birleşik Devletleri etkilenir. Güney Kore Japonya'nın yanında yer alır, etkilenir. Endonezya etkilenir. Nijerya etkilenmez. Çünkü Nijerya Atlas Okyanusu kıyısında ekvatoral kuşakta yer alır. Dolayısıyla Japonya'da meydana gelen tsunami'den etkilenmez. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Herhangi bir yerde o güne kadar yaşanmamış yüksek ve düşük sıcaklıkların görülmesi meteorolojik kökenli ekstrem doğa olayıdır. Buna göre aşağıdaki yer ve sıcaklık eşleştirmelerinden hangisinin o yöre için ekstrem bir durum olduğu söylenebilir? Bakıyoruz, Londra 18 derece. Londra'da 18 derece görmesi ekstrem bir durum değil. Londra İngiltere'de bulunur. Sıcaklık ortalaması okyanusal iklim olduğundan dolayı 15-16 derece civarında, 18 derece ekstrem bir durum oluşturmaz. Moskova, evet Moskova kışın sıcaklıklar oldukça düşmektedir. Dolayısıyla -5 derecede ekstrem bir durum oluşturmaz. Tahran 29 derece sıcaklık ortalaması yüksek.
Sıcak bir bölgede bulunuyor. Dolayısıyla 29 derece ekstrem bir durum değil. Pekin 28 derece Çin'in başkenti yine aynı şekilde ekstrem bir durum olmaz. Ancak Buenos Aires için 7 derece ekstrem bir durumdur. Buenos Aires'te ortalama sıcaklık oldukça yüksek. Dolayısıyla 7 derece düşme sıcaklığı nadiren görülür. Bu da ekstrem bir durum olduğu söylenebilir. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir. Şiddetli kuraklığın görüldüğü alanlarda enerji üretiminde azalma, tarım ve hayvancılıkta verim düşmesi, yiyecek kıtlığı, salgın hastalıkları ve göçler yaşanmaktadır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu durumun daha fazla yaşandığı söylenebilir? Evet, burada dikkat etmemiz gereken nedir? Şiddetli kuraklık olayı. Şiddetli kuraklığın görüldüğü alanlarda enerji üretiminde azalma, tarım ve hayvancılıkta verim düşmesi, kıtlık, salgın hastalıklar, göçler yaşanıyor. Bizden istenen ne? Numaralandırılan alandan hangisinde bu durumun daha fazla yaşandığı söylenebilir. Baktığımız zaman 1 ekvatoral bölge, bu durum fazla yaşanmaz. 5 Akdeniz iklim bölgesi fazla yaşanmaz. 2 Savan iklim bölgesi, 4 Muson. 3 numaralı bölgesi Sahara Çölü'nün olduğu bölge. Dolayısıyla burada bahsedilen kuraklık fazla yaşandığı için evet, burada bahsedilen durumlar 3 numaralı bölgede daha fazla yaşanır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir bölgedeki yağışların normal seviyesinin çok altına düşmesi, toprak ile su kaynaklarının olumsuz bir şekilde etkilenmesine ve hidrolojik dengenin bozulmasına neden olan bir olaydır. Kuraklığın oluşumunda faktörlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Birincisi su kullanımı. Evet, bu kuraklığın oluşumuna neden olur. Birincisi su kullanımı dediğimiz nedir? Yeraltı sularının aşırı kullanımı, akarsuların yönünün değiştirilmesi, göl sularının bilinçsiz kullanımı vesaire. Bütün bunlar nedir? Kuraklığın oluşmasında etkilidir. Aşırı sıcaklıkların oluşması, buharlaşmayı artırması, nemin azalması vesaire. Bunlar da yine kuraklığın oluşmasında etkilidir. Yer şekillerinin engebeli olması bu kuraklığı etkilemez. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde kuraklık fazladır veya kuraklık artar diyemeyiz. Bizden istenen hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? 1 ve 2. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Doğa olaylarının okyanus sularında salınımlar meydana getirerek oluşturduğu dev dalgalara tsunami denir. Aşağıdakilerden hangisi tsunamilere neden olan doğa olaylarından birisi değildir? Aşırı sıcaklıklar. Sıcaklıkların artmasıyla okyanuslara dev dalgalar oluşmaz. Volkanik faaliyetlerle birlikte özellikle okyanuslarda meydana gelen volkanik faaliyetler dev dalgalara yani tsunamilere neden olur. Meteor düşmesi sonucunda yine tsunamiler ortaya çıkar. Tektonik depremler sonucundaki günümüzde çok görülen doğa olaylarından birisidir. Pasifik ateş çemberi çevresinde Japonya, Endonezya ülkelerinde görülen bu depremler sonucunda tsunamiler meydana gelir. Kütle hareketleri yine yer altında meydana gelen kütle hareketleri de tsunami'ye neden olur. Ancak aşırı sıcaklık neden olmaz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Ülkelerin coğrafi konumları dikkate alındığında ekstrem doğa olaylarının sırasıyla aşağıdaki ülkelerin hangisinde gerçekleştiği söylenebilir? Birincisi, ülkenin kuzeyindeki Vajont Baraj Gölü'nde meydana gelen heyelan sonucunda yaşanan sel felaketlerinde çok sayıda insan yaşamını yitirmiştir. Bu nerede meydana gelmiştir? Bu sel ve taşkın olayı özellikle baraj gölünde heyelan sonucunda kayaların düşmesiyle baraj kapağı patlamış ve sel felaketi meydana gelmiştir. İtalya'da meydana gelen bir olay. İkincisi, 1556 yılında yaşanan ve 1 milyona yakın kişinin yaşamını yitirdiği deprem, tarihe can kaybının en fazla olduğu deprem olarak geçmiştir. En fazla can kaybının olduğu deprem olarak geçen, o da Çin'de meydana gelen deprem. 1 milyona yakın kişi yaşamını yitirmiştir. Üçüncüsü, Krakatoa yanardağının patlamasına bağlı olarak oluşan tsunami'de binlerce kişi yaşamını kaybetmiştir. Bu da nerede? Endonezya'da meydana gelen bir olay. Sırasıyla baktığımız zaman 1 İtalya olacak, 2 Çin olacak, 3 Endonezya. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde deprem, volkanizma ve orman yangını gibi ekstrem doğa olaylarının tamamının görüldüğü söylenebilir? Deprem, volkanizma olayları fay hatlarının olduğu yerlerde, levha sınırlarına yakın yerlerde meydana gelir. Dolayısıyla öncelikle buna bakmamız gerekir. Norveç bu özelliklere sahip değil. Norveç'te iklim şartları da yine orman yangınlarının oluşmasında etkili değil. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde evet orman yangınları olabilir ancak volkanizma ve deprem olayları görülmez. Brezilya ekvatoral bölgede yine görülmez. Yemen orman yangınları görülmez çünkü çöl bölgesi. Bu üç deprem, üçünde yani üç doğal olayında tamamının görüldüğü ülke İtalya'dır. İtalya'nın özelliği nedir? Akdeniz deprem kuşağında deprem meydana gelir, aktif volkanlar bulunur ve Akdeniz iklim özellikleri görüldüğünden dolayı burada orman yangını gibi ekstrem olaylar görülebilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan bölge ve yaşanma olasılığı fazla olan ekstrem doğa olay eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? 1. Evet, burada görülebilecek ekstrem doğa olayı hangisidir? Tropikal siklon veya tropikal rüzgardır. Hurricane'dir. Dolayısıyla evet bir tropikal siklon diyoruz. Bakıyoruz doğru eşleştirilmiş.
2. Soğuk hava dalgası. Özellikle kutuplar üzerinden gelen soğuk hava dalgaları burada etkili. Estonya, Letonya gibi ülkeler doğru eşleştirilmiş. 3. Ekstrem sıcaklık. Sıcaklık oldukça yüksek Libya gibi ülkeler doğru eşleştirilmiş. 4. Sel ve taşkın. Bangladeş dünyada sel ve taşkınlardan can kaybının en fazla olduğu ülkelerin başında gelir. Doğru eşleştirilmiş. 5. Volkanizma. Evet, bu yanlış eşleştirilmiş. Çünkü volkanizma özellikle Pasifik Ateş Çemberi'nde bulunan ülkelerde meydana gelmekte. Dolayısıyla bu fay hatlarının dışında, volkanik kuşağın dışında yer aldığından dolayı yanlış. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Ekstrem doğa olayları oluşum kökenlerine göre astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve jeoloji, jeomorfoloji kökenli olmak üzere 3 gruba ayrılır. Buna göre aşağıda verilenlerin hangisinde doğa olayları oluşum kökenleriyle doğru olarak eşleştirilmiştir? Hemen bakıyoruz. Astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji, jeoloji, jeomorfoloji 3 bölüme ayrılıyor. Meteor düşmesi gökyüzüyle ilgili, atmosfere meteorların girmesiyle ilgili. Dolayısıyla evet, kökeni nedir? Astronomi kökenlidir. Kuraklık, meteoroloji, hidrometeoroloji, hava olayları ve suyla ilgili. Tsunami, jeoloji, jeomorfoloji. Dolayısıyla bu doğru eşleştirilmiş. Astronomi, tsunami demiş. Tsunami jeoloji, özellikle jeoloji kökenli. Bu olamaz. Fırtınalar meteoroloji kökenli olamaz. Kuraklık meteoroloji kökenli, sıcak hava dalgaları meteoroloji kökenli. Burada astronomi kökenli olan sadece meteor düşmesi var. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Sıcaklık değerlerinin mevsim normallerinin altına düşmesi ve düşük sıcaklıkların uzun bir süre devam etmesi soğuk hava dalgası olarak ifade edilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi soğuk hava dalgalarının olumsuz sonuçlar arasında yer almaz? Hangi olaydan bahsediyoruz? Soğuk hava dalgası. Soğuk hava dalgası soğuk havanın birkaç gün etkili olması ve hava sıcaklığının mevsim normallerinin altına düşmesi olayı. Soğuk hava dalgası etkili olduğu zaman enerji tüketimi artar, sıcaklık azaldığı için. Evet, bu sonuçlar arasında yer alır. Ulaşım hizmetleri aksar, olumsuz sonuçlar arasında yer alır. Sağlık harcamaları artar, sıcaklığın düşük olması insanların hastalanmasıyla olumsuz sonuçlar arasında. Seralardaki tarımsal üretim azalır, bu da olumsuz sonuçlar arasında yer alır. Sel ve taşkın riski artar. Evet, soğuk hava dalgası sonucunda sel ve taşkın riski artmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Sel ve taşkınların ekstrem doğa olayı olarak yaygın görüldüğü bir bölgeyle ilgili olarak Yargılarından hangileri doğrudur? 1. Topraklarda kireç ve tuz oranı fazladır. Yanlış. Neden? Sel ve taşkın riski fazla olan yerlerde yağış fazladır. Yağış fazla olduğu için de yıkanma fazla. Bu nedenle topraklarda kireç ve tuz oranı fazla olmaz. Dinamik yüksek basınç alanlarıdır. Bu da yanlış. Dinamik yüksek basınç alanlarında yağış azdır. Yağışın az olduğu yerlerde sel ve taşkın riski görülmez. Çünkü dinamik yüksek basıncın etkili olduğu yerlere örnek verecek olursak 30 derece enlemleri çevresindeki çöller, dönenceler çevresindeki burada sel ve taşkın riski yoktur veya düşüktür. Yazları yağışlı muson iklim alanıdır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Çünkü muson iklim alanında yağışlar çok fazla. Bu da sel ve taşkınların riskini artırmaktadır. Hangileri doğru? Yalnız 3 doğru. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Okyanuslarda oluşan hızla kendi etrafında dönerek esen rüzgarlara tropikal siklon denir. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde tropikal siklonların görülme olasılığı daha azdır? Eğer tropikal kuşaktaysa tropikal siklonların görülme olasılığı fazla. Ancak tropikal kuşak dışındaysa, orta kuşakta, soğuk kuşaktaysa tropikal siklonların görülme olasılığı daha az. İspanya, Hindistan, Meksika, Küba, Endonezya verilmiş. Ülkeleri tek tek incelediğimiz zaman İspanya orta kuşakta. Dolayısıyla tropikal siklonların görülme olasılığı düşük. Hindistan tropikal kuşakta, Meksika tropikal kuşakta, Küba, Endonezya tropikal kuşakta. Dolayısıyla Hindistan, Meksika, Küba, Endonezya'da tropikal rüzgarların, tropikal siklonların görülme olasılığı yüksek. İspanya'da daha az. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Fırtına türlerinden biri olan buz fırtınaları nadiren görülür. Yer yüzeyinin çok soğuk olduğu dönemlerde yağan yağmurun yere düşer düşmez donmasıyla meydana gelir. Oluştuklarında her şeyin üzerini kalın bir buz tabakası kaplar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi buz fırtınaları olduğu zamanlarda oluşan olumsuzluklar arasında yer almaz? Araç yakıtlarının donması, evet, olumsuzluklar arasındadır. Araç yakıtları donar ve işlemez hale gelir. Bu da buz fırtınalarının olduğu zamanlarda gerçekleşir. Ağaç dallarının kırılması, bu da yine donma sonucunda gerçekleşir. Kar erimeleriyle sellerin oluşması, evet, bu gerçekleşmez. Çünkü her taraf buz olur. Buz fırtınaları birlikte. Çünkü ne diyor? Oluştuklarının her şeyin üzerine kalın bir buz tabakası kaplar. Kalın bir buz tabakası kapladığından dolayı da kar erimeleri gerçekleşmez ve seller oluşmaz. Enerji nakil hatları kopar, ağaçlar devrilir. Bunlar olumsuzluk arasında yer alır. Yer almayan C seçeneğindeki kar erimeleri, sellerin oluşması. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.